Üniversiteyi Ankara'da kazanan öğrenciler Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleri tarafından AŞTİ'de karşılanıyor.
Mansur Yavaş'ın şeylerini görmüştüm, tweetlerini.
Bugün yerleştik. Kızımızı teslim edeceğiz. Artık onların kızı oldu. Mansur Başkan'a böyle bir hizmet sunduğu için çok teşekkür ediyorum.
Araştırdığımda yurtların fiyatları pahalı geldi, özel yurtların. Büyükşehir Belediyesi'ne başvurdum. Sağ olsunlar onlar da kabul ettiler.
Biz de memuruz. Dolayısıyla böyle bir hizmete ihtiyacımız vardı. Özverili davranılmış. Çalışan personeller çok çok iyi, nezaketli. Bize gerekli her türlü desteği sağlama sözü verdiler.
Ankara'ya hoş geldiniz. Bize emanetsiniz. Her şeyiniz bize ait. Güvenli yurtlara yerleştireceğiz sizi. İhtiyaçlarınızı da karşılayacağız, misafir edeceğiz. Ondan sonra okullarınıza, yurtlarınıza geçeceksiniz.
Gençler bu iyiliğinizi unutmayacak başkanım.
Görevimiz, yani bir beklentimiz yok.
Okula gelmem gerekiyor. Başlıyor dönemim. Kalacak yerim yok. Hani başka bir şehirdeyim. Burayı duyunca çok sevindik. Çok iyi oldu benim için.
Aramadığımız telefon, yurt kalmadı, bulamadık. Tam buruk buruk giderken otogara orada bir yazı gördüm. Dedim kızım bak hiçbir öğrenci dışarıda kalmayacak. Gel oraya gidelim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Var, çok memnunuz.